Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ben LYNX EFE, yani nasıl söyleyeyim bilmiyorum. İsmim birazcık değişik gelebilir. Evet, ben buraya bir Clash Royale videoları çekmek için başlıyorum YouTube'a. Bir 3240 kupalık bir hesabım var. Yani izlenmeyebilirim veya kötü oynayabilirim. Bunun için bir kusur olabilir yani. Yani siftahı açalım diyorum. İlk rakibimizle başlayalım diyorum. Evet, değişik isimli Eivor diye birisi geldi. Şuradan şöyle büyücü. Evet, tanklık yapar diye söyleyemiyorum maalesef. Tanklık yapar diye salmıştım onu oraya. Evet, şuradan bir prens salalım diyorum. Öldürdük, evet. Evet, güzel ilerliyorum. Şuradan bir büyücü. Bu adama ilk top çekebilir miyim? Şunu da piçin evladım. Niye öyle barbar atıyor? Eğer ben de sana ilk top çekmezsem benimle de edemesinler. Arkadaşlar bu arada arada sırada böyle küfürler edebilirim. Ben sinirli bir insanım. Hani belki özenerek söylemiyorum da ben nedense Hype gibiyim yani bu oyunda. Oyunu oynama anlamlarını bilmiyorum. O adam mesela ben de onun gibi çok karşıma gıcık adamlar geldiğinde ben de çok küfür ediyorum. Evet, şurayı bırakalım. Bırakalım şuraya. Ateş topu atalım. Bir Pekka zaten tek attı. Şuradan bir cadı büyücü ikilisi diyecekken barbar onu öldürdü.
Tek atıyor. Evet, mini Pekka sorunu gittiğine göre şuradan bir cadısı alayım diyorum. Evet. Prenses vuramıyor. Evet, biraz tabii ki de şeylere gideceğiz. Uzatmalara doğru gideceğiz. Ani ölüme gidiyoruz. Burada ilk maçımızdan da bir siftahı açtık arkadaşlar. Şuradan bir domuz dansı atalım diyorum. Sen yine bana bir gıcık geldin. Bu arada arkadaşlar ben videolarda ortalama 10 maç tarzı 10 maç biraz abartılı oldu. 5 maç diye yapalım. 5 maçlık bir video iyi olur. İkinci rakibimizi girelim ve bakalım. Mouse Saka isimli değişik bir kardeş geldi. Şuradan bir cadı salalım. İksirimiz çoğalsın. Domuz binicisi basacaktım. Fakat gerek yok diye düşünüyorum. Çünkü Valkyrie biraz sıkıntı. Sevmediğim bir kart. Şuradan bir yavru ejder. Buradan da bir büyük domuz binicisi salalım. Evet, bu adam da gıcık birisi. Haysiyetsiz köpek. Şuradan büyücü güzel hasar veriyor. İskelet ordusu tanklık yapıyor çünkü ona. Evet. Kötü oldu. Kulemizin canını birazcık azaltacak Valkür. Valkür tank kartı ama bana çok gıcık geliyor. İskeleti çok iyi güzel kesiyor. Şuradan cadıya nefret ediyorum ve nefret ediyorum. Kullandığım ama çok gıcık bir kart. İskelet basmazsa bir işe yaramıyor. Yani o kadar kart. Evet. Yani videodayım diye küfür etmiyorum. Eğer video dışında olsaydım seni var ya. Dediğim gibi ben kötü oynuyorum. Ben o kadar iyi, kendimi o kadar çok iyi övmüyorum. Ben demiyorum ben hype olsun, ben yokum falan demiyorum. Yani ben kötü oynuyorum yani. Gördüğünüz üzere adam benim iki taçımı bile aldı şimdiden.
O bize diyeceğim kuleyi kes. Evet, şuradan prens basmaya çalış. Evet, senin pardon. Özür dilerim. Evet, ağır konuşurdum fakat zaman yok. Ve ateş topu salalım diyorum. Evet. Gördüğünüz üzere çok gıcık bir adamdı. Musaka isimli herif. Seni ben bulacağım ama. Evet arkadaşlar, ikinci maçımızda maalesef kaybettik. Bu arada bana istediğiniz görevleri, tarzları verebilirsiniz. Evet, Crafty Noodle isimli birisi geldi. Birader seni pişirip yiyeceğim şimdi. Evet, şuradan bir iskelet ordusu ve mini pekka atıyorum. Mini pekka'yı atak için attım. Domuz binicisi için değildi. Evet, zaten ne olduğunu gördünüz. Varil oynayan bir adam bu. 2.6 oynuyor diyecektim fakat evet, buradan bir bakmağı salalım. Pişirip yiyoruz şu anda. Soslarını da hazırla. Yani şu kartı neden oynuyorsunuz hiç anlamıyorum ya. O en nefret ettiğim kartlardan birisi olabilir. Biraz değişik söylemiş olabilirim. Evet, seni pişirip yemeye devam ediyorum. Neden? Bozuyor, bir işe yaramıyor. Ben atak kartları dışında savunmamı yapmıyorum. Gördüğünüz üzere adam da bana yapıyor. Adam bana sadece iskelet falan atıyor. İskelet falan atıyor.
Evet, mini Pekka'mızın canı yarı fakat yetişir. Mini Pekka'ya evet ellemeyeceğim. Ellemeyeceğim. Al al. Çünkü 3 taç çektim adama. Evet, anlamını bilenler anladı şu anda. Üçüncü rakibimiz Noodle'ı da yendiğimize göre biz cellat bunu niye vermedin ya? Görev tamamlanmadı diyor. Bir saniye, kanala bir şey gelmiş. Ah be, bunu çok istiyorum ya. Evet, üçüncü rakibimizle beraberiz arkadaşlar. Pikachu 84 isimli bir şahıs diyelim biz. Tabii ki de en gıcık olduğum şey Prense. Prense tabii ki de bunun atılması. Yavru ejderhaya bir kartla yavru ejderhaya hasar vermek istiyorsak tabii ki de büyücü olmalıdır diye düşünüyorum. Büyücü iyi bir kart. Yanına bir cadı basalım. Cadı tanklık yapıyor. Kötü oldu bu. Ne diyeyim yani, yapacak bir şeyimiz yok. Ejderhaya boşa attık da bir şey olmaz. Devam edelim. Evet, adam bir büyücü attı. Adam benimle aynı fikirde tabii ki. Şuradan bir ateş topu. Adam benim kuleme hiç hasar veremedi şu anda. Biraz iksirimin dolmasını bekleyeceğim. Adam çünkü çok atakçıl oynuyor. Çok attı, evet. Evet, bir prens atacaktım. Prensi salalım be şuradan. O cadıyla büyücü aynı anda atmamamız gerekiyordu. İksirim orada çabuk bitti çünkü. Buradan bir büyücü salalım. Evet, adam eğer dediğim şeyimiz büyücümüz öyle olmasaydı şu anda aramızda yoklardı. O barbarlar da boşa gitti. Zaten öleceklerdi. Hadi. Adam onu bilerekten yaptı. Evet, büyücü oradan. Evet, şuradan prens salalım diyorum.
Evet, son rakibimizi de yenemeyi düşünüyorum. 5 maç dedik fakat 3 kafidir düşünüyorum. Söyleyemedim, pardon. Özür diliyorum. Furkan Anabacı. Evet, evet, anlamını da çok iyi biliyorum bu emojinin. White Mouse severler bilir. Evet arkadaşlar, son maçımızı da aldık. Buradan hediyelerimizi alalım. İkinci cellat evrimin parçası. Evet, şuradan ben bayağı bir kupa kaybetmiştim. Şu golem ve avcıdan neredeyse şu elit barbar ve minyon sürüsüne kadar neredeyse yüzmüştüm. Dediğim üzere ben öyle alem şahım iyi bir oyuncu değilim. Yani ara sıra evet, istediğim bir emoji çıktı. Sevdiğim bir emojidir. Şuradan takalım, nereye koyalım bunu? Hangisini yerine koyalım? Şu büyücünün gülme şeyi yerine başka bir şey tak. Bunun yerine katarsak güzel olur diye düşünüyorum. Evet, birkaç emojimiz var. Çılgın Şövalye isimli bir kişi gelmiş. 700 kupalık, hoş geldin diyelim. Evet arkadaşlar, bugünlük maçımız, videomuz bu kadar olsun. Bir günde en az 2-3 tane video atmaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.